Bugün sizlere güzel bir program paylaşacağım. Bu program daha önceden bilgisayarınızda silmiş olduğunuz programları geri getirmenizi sağlıyor. Yani bir örnek vermemizi isterseniz diyelim ki bir fotoğraf var elimizde. Bunu sildiğimizi varsayalım. Geri dönüşüm kutusunda da daha önceden böyle sildiğim birkaç tane video var. Fotoğraf var. Ben bu videoları ve fotoğrafı sildiğimi varsayalım ki bunun da önemli olduğunu unuttum. Daha sonradan dedim ki bunu silmemem gerekiyordu ama geri dönüşüm kutusunu da boşalttım. Burada bilgisayar üzerinden yapabileceğimiz şeyler kısıtlı olduğundan dolayı bir program aracılığıyla yapacağız bunu. Bu programın daha fazla uzatmadan bu programı tanıtmak istiyorum size. O yüzden şöyle bir Google veya istediğiniz tarayıcıdan recuva yazıp indirmenizi istiyorum. Ben gezginlerden indiriyorum ama hani fark etmez, yani siz de istediğiniz yerden indirebilirsiniz. Olmazsa aşağıya linkini de bırakabilirim ki büyük bir ihtimal sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum. Şu anda masa üstüne indirmekteyim. Bu recuva programı çok, nasıl diyeyim size, yıllar önce kullandığım bir programdır. Ve şu anda ben hani tekrar deneme amaçlı indirmek istiyorum. Aslında bunu da size hem önermek istiyorum hem ihtiyacı olan insanlar için belki bir yararımız olur, bir faydamız dokunur. Ondan dolayı ne mutlu bize derim. Şimdi indirdim. Bir yükleyelim. Yani dediğim gibi ben de yıllar önce kullanmıştım. Ve bayağıdır da bu uygulamayı bilmiyorum. Yani bilmiyorum derken kullanmadım. Türkçe var mı diye bakıyorum. Türkçe koymuşlar mesela. Güzel bir seçenek. Ve burada Chrome'u varsayan tarayıcım olarak yükle diyor. Yani aslında bunlara dikkat edin diyeceğim. Yani tarayıcı yok. Mesela ben Opera kullanıyorum. Reklam engelleme özelliğinden dolayı bir ekstra bilgi vereyim. Hani bunlara bazıları dikkat etmeden bile tak tak geçiyor. İstemediği şeyler yüklüyor bazı bu setuplar. O yüzden hani bunlara da dikkat edin isterim. Yani bilgisayarınız için, sizin için istemediğiniz şeyler yüklemesin, uğraştırmasın sizi. Daha sonra yükle diyorum. Bu arada ben de ilk defa yüklüyorum bayağıdır. Uzun bir süredir yüklemiyorum. Şu anda Recuva'yı da çalıştır diyor. Web sitesine yönlendiriyor zannedersem.
Evet, yok. Setup'ına tekrar bağladı. Tamam diyorum. Ha, şu an kurmuşum. Recuva sihirbazı. Bu aynı tarayıcıya. Kapatalım komple bir en baştan açalım. Önceki kullandığım arayüzüyle aynı gibi yani. Bakın. Ne diyor? Diğer dosya, yani tüm dosyalarınızı geri almak istiyorsunuz. Diyelim ki bilgisayarınızı bir çocuğa verdiniz ya da isteminiz dışında bir çocuk aldı veya bazı dosyaları sildi. Geri dönüşüm kutusunda da yok diyelim. Ki siz bayağı bu duruma sinirlendiniz ve kurtaramıyorsunuz yani. Ya olabilir mi? Olabilir. Yani çok düşük bir ihtimal. Hani siz de hatanız olabilir. Direkt tüm dosyaları da seçebilirsiniz ama bakın ben şimdi ne dediydim size? Fotoğraf yükledim. Mesela bunu bir geri yükleyeyim size göstereyim. Şöyle bir fotoğraf indirdim internetten. Sizlere gösterme amacıyla yapıyorum. Bunu sildim. Ya hani geri dönüşüm kutusundan hepsini bir silelim. Yani bunu ben kurtarmam lazım. Ama sildim yani diyelim. Şöyle bir şey yapalım. Şimdi ben neyimi kurtarmak istiyorum? Bir resmim var mesela. Tek seçiliyor zannedersem, evet. Ben sadece resmimi kurtarmak istiyorum mesela. Sonraki diyorum. Dosyalar neredeydi diyor. Geri dönüşüm kutusundan sildim ben ama hani sizin silinen dosyalarınız belki belgelerimden de olabilir. Dersiniz ki ya benim dosyam ya belgelerimdeydi ya, çok iyi biliyorum ama burada yok. Hani ben burada aratmak istiyorum dersiniz. Ama ben yanlışlıkla geri dönüşüm kutusundan sildim. Hani ben buradan denemem gerekiyor diyorum. Derinlemesine taramayı aç seçeneği var. Bu derinlemesine tarayıcı açma seçeneği daha öncesinde de vardı. Şöyle bir durum. Diyelim ki bu olay bir ay önce gerçekleşti veya 1,5 ay önce. Daha önce üstünden format atılmadı vesaire vesaire. Bilgisayar aynı durumda fakat dosya yok. O yüzden derinlemesine bir tarama yaptırıyorsunuz. Biraz daha uzun sürüyor ama çok daha detaylı bir kurtarma seçeneği sunuyor sizlere. Ama ben daha bunu sileli bir 5 dakika oldu. O yüzden hiç derinlemesine yapmama gerek olmadığını düşünüyorum. Ve şu anda işlem devam ediyor diyor ki benimki yaptığım tarama derinlemesine bir tarama olmadığından dolayı çok uzun sürmeyecektir. Bakın şu anda daha demin size gösterdiğim fotoğraf burada, görüyor musunuz? Ama bakın yani ben şu an geri dönüşüm kutusundan nereden getirebilirim bunu? Hiçbir yerden getiremem ben yani. Bakın yok yani şu an bu programı hani kullanmasam ben bu silmiş olduğum görselimi belki de hiç ulaşamayacağım. Yani gitti geçmiş olsun ya diyeceğim.
Ben bunu çok basit bir örnek üzerinden gösterdim. Hani bu fotoğraf değil. Yani benim sizlere anlatmaya çalıştığım şeyler çok değerli bir Word dokümanınız olabilir, bir ödeviniz olabilir veya bir, nasıl anlatabilirim, çok sevdiğiniz bir şeyler olabilir ve bunu hani silmişsinizdir ve farkında değilsinizdir ya da unutmuşsunuzdur. Ama bunu da hani geri dönüşü olmadığını da düşünmüş olabilirsiniz. Bu videoda görüyorsanız hani belki size bir faydam dokunur. Faydam dokunursa da ne mutlu bana. Şimdi çok kısa geçiyorum. Fotoğrafımı kurtarmak istiyorum dedim. Bu benim için mesela ben diyelim ki bu fotoğrafı çektim. Benim için çok önemli bir fotoğraf. Kurtar diyorum. Nereye kurtarayım abi ben bunu? Masa üstüne kurtarmak istiyorum. Ne diyor? Başarılı kurtarma şansını azaltır diyor. Aynı sürücüye geri almak ister misiniz? Evet diyelim. Tamam diyorum. Şu anda açıyor. Evet, daha demin silmeden geri dönüşüm kutusundan boşalttığım geri dönüşüm, ay özür dilerim. Geri dönüşüm kutusunu boşalttığım o anda göstermiş olduğum fotoğraf geri geldi. Bunu aynı şöyle de yapabiliriz. Videolar için de yapabiliriz. Videolar da silindi bakın. Videolar için de yapabiliriz. Ki gayet basit yani aslında. Gösterdiğim üzere çok zor bir işlem değil. O yüzden benim anlatmak istediğim nokta buraya kadardı. Umarım işinize yaramıştır. Umarım bir faydam dokunmuştur. Eğer bir faydam dokunduysa ne mutlu bana diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.